Saygıdeğer arkadaşlarım, siyasilerin de eylemimize olan ilgileri devam ediyor. 5-10 dakikaya kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Mevlüt Karakaya bizlere destek olmak için ziyarette bulunacaklar.
Subaylar Derneği'nin Abdi İpekçi Parkı'nda başlatmış olduğu 5 Mart 2014 tarihindeki ölüm orucu şu anda devam ediyor. Çeşitli siyasi partilerin milletvekilleri de belediye başkan adayları da genel başkanımızı ziyarete gelip sorunlarını anlamaya çalışıyorlar. Biraz sonra Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı Mevlüt Karakaya burada ziyarete gelecek.
Arkadaşlar, eylem alanımıza Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Profesör Doktor Mevlüt Karakaya gelmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Başkan Adayım.
CHP sağlam bir aday gösterirse bu iş olur. Kim çıkarttı bu sesi? Bu sesi, bu PR'ı yapanı anladığı gün Ankara Gökçe'ye gönderir. Ama anlamadığı an Ankara'yı Gökçe'ye teslim eder. Açıkça söylüyorum. Hiç kimse vicdan azabı duymaz. Ankara'da Gökçe'nin gidişin adresi burası. Yani bu PR'ı, çünkü geçen dönemde de sol geliyor korkusu oluşturarak sağa kendini götürdü. Ankara'da %20-25'lik bir milliyetçi muhafazakar olarak kendini tanımlayan bir kesim var. O kesim vereceği ağırlık seçimde. Realist olmak lazım.
Subaylar Derneği Genel Merkez Yönetimi'nin 5 Mart 2014 tarihinde başlamış olduğu ölüm orucunu Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, Milliyetçi Hareket Partisi Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mevlüt Karakaya Başkanım da geldiler, destek veriyorlar. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum efendim. Ayağa kalkalım mı?
Emekli ASTSUBAY Camiası'na bir mesajınız var mı acaba? Ölüm orucuna geldiniz, destek veriyorsunuz.
Efendim ben öncelikle şunu ifade etmek istiyorum ki özellikle son yıllarda hem şu anda görevde olan astsubaylarımız, uzman çavuşlarımız, subaylarımızla ilgili Yapılan bir takım uygulamalar, hem de emekli astsubaylarımız ve emekli subaylarımızla ilgili olarak yapılan bir takım uygulamalar, gerçekten bizim siyaset Milliyetçi Hareket Partisi olarak sürekli eleştirdiğimiz bir husus, bir konu. Onu öncelikle bir ifade etmek istiyorum. Bugün 5 Mart itibariyle başlatmış olduğunuz bu ölüm orucunu, tabii ki ölüm orucunu desteklemek değil, bunun bir an önce isteklerinizin yerine getirilerek sonlanmasını ben temenni ediyorum. Bu haklı davanızda özellikle son yıllarda özlük haklar noktasındaki kaybettiğiniz birçok konunun geriye döndürülmesi ve bu noktada iyileştirmelerin yapılması noktasında Milliyetçi Hareket Partisi olarak bugün Ankara Büyükşehir Belediye Milliyetçi Hareket Partisi'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak hem kişisel hem de kurumsal olarak böyle bir destekte bulunduğumuzu Ankara İl Başkanımızla, Ankara İl Yönetimimizle burada bulunarak o desteklerimizi ifade etmek istedik. Kamuoyuna deklare etmek istedik. Haklı davanızda yanınızdayız, sonuna kadar da yanınızda olacağız. Onu ifade etmek istiyorum.
Başkanım çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.